Eylül ayının ikinci haftasında Yengeç Burcu kadınına ve Yengeç Burcu erkeğine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Bu hafta aşk hayatınız, kariyer yaşantınız ve akraba ilişkileriniz nasıl geçecek hususunda bilinmez zaman için kartlarımdan haber bekliyorum. Bu yüzden karşınızda bulunmaktayım. Sevgili Yengeç Burcu kadını ve Yengeç Burcu erkeği, ilk önce kadınların yorumuyla başlayacağım. Daha sonra kartlarımı, Yengeç Burcu kadının yorumu bittikten sonra kartlarımı toparlayacağım ve Yengeç Burcu erkekleri için de yeni kart isteyeceğim. Bakalım bu hafta Yengeç Burcu kadını ve Yengeç Burcu erkeği neler yaşayabilir? Kartlarımdan hafta geneli için biraz haber bekliyorum. Şimdiki zaman, geçmiş zaman, geçmiş zamandan bu zamana yaşadığınız durumlar üç kart olmak üzere ve üç kartta gelecek zaman Eylül ayının ikinci haftası için altı kart seçeceğim. Yengeç Burcu kadını Eylül ayının ikinci haftası için. Geçmiş zamanda yaşadığınız aşk hayatınız ve şimdiki zamanda yaşıyorsunuz hala duygusal yoğunluklarınızdan bahsedeceğiz. Mesleki anlamda durumunuz nedir şu aralar ve Eylül ayında asıl şu an başlık attığım Eylül ayının ikinci haftasında Yengeç Burcu kadınının aşk hayatı, kariyer ve meslek yaşantısı, akraba ilişkileri. Sevgili Yengeç Burcu kadını, hayatınızda yeni bir aşka mı yelken açtınız ya da bir ilişkiyi mi bitiriyorsunuz? O kadar ince bir çizgiden bahsediliyor ki şu aralar. Duyguların üzerine gem vurulmuş, yeni bir duyguya yelken açılmış, yeni bir aşka yelken açılmış ya da şu an yaşadığınız ilişkiyi bitirdiniz ve bitirdiğiniz ilişki üzerinde artık bu yaşadığınız ilişkideki insan ve e, karakterleri hayatınızdan çıkarmak üzere yeni başlangıçlara yürüyen bir Yengeç Burcu kadını varmış. Şu anki gözetimimde, şu anki kartınızın yorumunda. Geçmiş yaşantınıza dair, geçmiş ilişkinize dair, yaşanmış hayat arkadaşlığına dair ne varsa hepsini böyle kaldırıp çöpe atmış ve bundan dolayı da e, bir ders çıkarmış, tevazu göstermiş, sabretmiş ve Eee, bu duyguyu yaşattığınız için, yaşattığı için belki de beyefendiye teşekkür etmiş, hayatından çıkmış gitmiş, duygulara artık gem vurulmuş ve bu duygular artık eskisi gibi yaşanmamış ve bitmiş ve biten bir ilişkinden sonra yeni bir ilişkiye başlanılmış. Bu yeni ilişkide yeni duygular, duyguları sevgiyle ve sıfırdan başlayarak hiç bir ilişki yaşamamışçasına dolu dolu yaşamak isteyen bir yengeç burcu kadınından bahsediyor kartlar. Ah, gerçekten bir ayrılık döneminden geçiyorsunuz. Ve bu ayrılık dönemi nedir biliyor musunuz? Belki de beyefendi sizden ayrılmak istiyor. Siz ayrılmak istemiyorsunuz. Her şeyi affetmiş ve hiçbir şey yaşanmamış, hiç çok kötü günler yaşanmamış, hiç iftiraya uğramamış, hiç aldatılmamışçasına birbirinizi affedip bu ilişkiyi, e, düzeltmek adına eskiye dair arkadaşlarınızın bile etrafınızdan atmasını istiyorsunuz. Şöyle kalp istiyorlar. Eee, eskiye dair yaşanmışlıkları bile, çevrenizi bile değiştirme kararı almışsınız. Yeter ki bu ilişki yürüsün. Hani hiçbir arkadaşımla görüşmeyeceğim, konuşmayacağım, eee, hiç kimseyle muhatap olmayacağım. Yeter ki ilişkimiz devam etsin diyerek hayatınızdaki adamın size vermiş olduğu kurallara uyma kararı aldınız ama beyefendi sanki ilişkiden kopmak istiyor. Beyefendi, eee, sizi hayal kırıklığına uğratı-, uğratmış ve artık toparlamanın da bir anlamı kalmamış bu ilişkiyi. Biraz arınmanız gerekiyormuş, biraz durulmanız gerekiyormuş. Beyefendi, hayatınızdaki bulunan adam sizden uzaklaştıysa, sizden gittiyse bunun sebebi hayat, onun hayatında oluşan yeni aktiviteler, yeni insanlar, yeni deneyimler, yeni iş tecrübeleri, yeni tanıştığı insanların hayat standartları, hayat felsefeleri ve bunlara ayak uydurmak üzere belki de size gösteremediği ilgiyi, e, sevgisizliği, e, bu yüzden. Çünkü bazı hayal kırıklıkları var hayatında ve bunları tamamlamak istiyor, almak istiyor, başarmak istiyor ve başarmak enerjisinde olan bu beyefendi belki de ilişkisinde size, emm, yeteri kadar ilgiyi verememiş ve sizi hayal kırıklığına uğratmış olabilir ki bu hafta bun, bu duyguları yaşayabilirsiniz bunun için. Emm, bu beyefendinin hayatınızda bulunan eşiniz, sevgiliniz, partneriniz kimse bu adamın hayatında tamamlanmamış bir süreci ve problemli bir süreci var. Ve bu süreci tamamlanmadan bir aşk yaşaması, bir sevgi yaşaması, gerekli ilgiyi, şefkati, merhameti göstermesi, bir ilişkide olması gereken ne varsa erkeğin üzerine düşen sorumluluk, bunu yapamayacak düzeyde bu adam. Ve Cızırtı mı var? Şu an sesim iyi geliyor mu? Yani belki sizin kulaklığınızda cızırtı vardır. Olabilir. Aa, İlişkiden gitmek ve uzaklaşmak istemesi tamamlama enerjisi. Ya da şöyle de bir şey olabilir. Hani gurbet, eskiden böyle gurbete giderlerdi, başlık parası biriktirirlerdi. Ve başlık parasını biriktirince gurbetten gelir sevdiği kızı alırdı. Çok çok eski zamanlarda. Hani, e, sanki böyle bir şey, bir evi kurmak, yuva kurmak, evlenmek, e, ve evin sorumluluğunu almak üzere beyefendinin gidişi var aslında. Bir paranın ya da bir mirasın, emm, bir işin bitimiyle ilgili sor, sor, sorunun, eee, ana merkezine gidişi var. Onları halletmek ve ondan sonra bir ilişkide tam anlamıyla size, eee, karşılık vermek boyutunda bir gidiş. Meslek yaşantınız ve finansınızla ilk önce konuşmak istiyorum. Finansınızda güç bela, sanki böyle zorluklar içerisinde ihtiyaçlarınızı alıyorsunuz. İhtiyaçlarınızı aldıktan sonra yeni bir ihtiyaç doğuyor. Onun için mücadele veriyorsunuz. Para kazanımlarınızı yeter, yetirmeye çalışıyorsunuz. Fakat paralarını, paranızı yetirirken bir taraftan da meslek yaşantınızdaki e, işlerin üzerinden gelebilirsiniz ki para kazanabilirsiniz. Fakat burada çok zorlu şartlar ve çok zorlu çalışma zaman aralıklarından geçtiğinizin haberini veriyor kartlar. Ya sevgili Yengeç Burcu kadını, sizin bu hafta, e, hani böyle bazı insanların nirvana'ya mı çıktın? Hani böyle çok mu ulviyata düşkün oldun? Çok mu böyle hayat üst üste gelir, her şey, bütün olaylar peşi ardına arka arkaya mı gelir? İnsan bu kadar mı hani bahtsız olur dediğiniz noktalar vardır illaki. Bizim de oluyor hayatımızın bazı dönemlerinde. Sizin de böyle bir hafta bekliyor aslında. Bir adamın hayatınızdan çıkışı ve meslek yaşantınızda, finansınızı sağladığınız yerlerde para kazanımlarınızın sürdürülebilmesi için emlakçılarla görüşüyor olabilirsiniz, bankayla görüşüyor olabilirsiniz, arkadaşlarınızla görüşüyor olabilirsiniz ve bu arkadaşlarınızla ya da sosyal çevrenizdeki görüştüğünüz insanlarla aslında sizin bu hafta sınanmanız var. Bu adamın hayatınızdan gidişiyle birlikte bireysel performansınızın gösteriş, gösterilmesi var.
Anlatabiliyor muyum? Aaa, gündemde olan, aklınızda olan aşkın sürekli gündemde oluşu ve bunu paylaşmak istemeniz, işte mesaj yazmaya baş yani takıntılı bir aşk. Belki de evet, eşinizin, ailenizdeki bazı problemleri dertleşerek anlatmak istiyorsunuz. Fakat insanlar sizin, eee, meslek yaşantınıza ne kadar duyarlı olup olmaması onlar için daha önemli. Siz ne kadar aşk ve sevginizden bahsederseniz bu hafta finansınızı sağladığınız yerlerde, iş yaşantınızda, sosyal çevrenizde, emm, sosyal arkadaşlarınızla konuştuğunuz durumlarda aşkınızdan, ilişkinizden bahsettiğiniz anda git o zaman aşkının meşkinin peşine diyecek karakterler var. Sizi bir çırpıda silecek ve sizinle bir çırpıda, eee, düşüncelerini farklı yönde boyutlandırarak sizi hayatlarından çıkarmak isteyen iş bağlantılarınız olacak. Ve sizin bu adam hayatınızdan gitti diye bu biraz önce saydığım sektör var ya, para kazanımlarınızı sağladığınız, arkada, yani paranız var, belki de gelir kaynaklarınız iyi ve çalışmıyorsunuz. Ee, çalışma ihtiyacını gerektiren bir durumunuz yok. Sosyal çevrenizdeki arkadaşlarınız hemen size bir erkek ayarlamak isteyecek. İş arkadaşlarınız hazır ayrıldınız, gel işte sana daha uygun birisini bulalım diyerek devreye girecek. Sizin, e, güzelliğiniz ve cazibeniz, otoriteniz ve para kazanımlarınızdan dolayı ha, bir de hayatınızda aşk acısı çekiyorsunuz hazır. Bu aşk acısından faydalanmak isteyen bazı, e, insanlar var ve bu insanlar hayatınızda olacak. Eğer gerçekten seviyor ve inanıyorsanız bir hataya düşmeyin bence. Herkes sizin hata yapmanızı gözleyecek bu hafta. Ve bu hata yap, e, bu, e, boşluğunuzdan istifade etmek isteyen, e, insanlar o giden adamın bunu yetiştirecek, anlatacak ve olacak bir işinizi de belki mahvedecekler. Dikkatli olun bu hafta.
Anne ve babanız başta olmak üzere dededen ve atalarınızdan miras olarak kalan yerlerin korunması için sizin gelecekle ilgili bir takım risklere girmemeniz için bazı sigortasal durumları baz alan bir muhabbet ve sohbette görüyorum ailenizi. Toprak almak, daire almak, arsa almak, yatırım yapmak, para birikimi ve bu para birikimiyle birlikte geleceği garanti altına almak üzere harekete geçen aile bireyleriniz varmış. Şimdiki zamanlarda. Eylül ayının ikinci haftasında Yengeç Burcu kadınının mesleki anlamda başarısını devam ettirebilmesi için, yani sizin hayallerinizin harekete geçebilmesi için aileniz yanınızda ve siz onlara yapmak istediklerinizi başarmak ve hedeflerinizi anlatırcasına bir sohbet ve muhabbette bulunacaksınız. En güzel huzur bulduğunuz ve dertleşebileceğiniz insanlar anne baba başta olmak üzere kardeşiniz ve akraba genelinizdeki o duru sosyal fikir alışverişleri sizi rahatlatacakmış bu hafta. Diğer türlü herkes böyle cadı kazanı gibi. Ee, siz hayatınıza ne kadar temiz bir sayfa açıp sorunsuz, problemsiz bir hayat isteseniz de işte insanlar maalesef ki gözlemliyorlar ve bu gözlemlediklerini dedikodu mahiyetinde sakız gibi çiğniyorlar. Bu yüzden biraz daha dikkatli olun sevgili Yengeç Burcu kadını der kartlar. Eylül ayının ikinci haftası. Yorumumu ve sunumu beğendiyseniz bu videonun altına bir beğeni isterim. Çok teşekkür ederim. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Şimdi gelelim sevgili Yengeç Burcu erkeğine. Yengeç Burcu erkeği. Eylül ayının ikinci haftasına girmiş bulunmaktayız. Eylül ayının ikinci haftasında Yengeç Burcu erkeğinin bakalım enerjisi nasıl gözükecek? Yengeç Burcu erkeği için kartlarımı kesiyorum ve Yengeç Burcu erkeği. Geçmiş zamanınız için kartlarımı seçmiş bulunmaktayım. Bu zamana kadar yaşadığınız ve duygu yüklü olduğunuz şu an şu dakika videoyu izlediğiniz dakikalarda ki hal ve durumlarınızdan bahsedeceğim. Ve Eylül ayının ikinci haftasında Yengeç Burcu erkeği neler yaşayacak?
Hmm, Yengeç burcu erkeği, Yengeç burcu kadınına çıkan aynı kartın, aynı kart size de çıktı ama sizde şimdiki zaman çıktı. Onlar da Eylül ayının ikinci haftasında çıktı. Bir gidişten bahsediliyor. Bir kopuluştan bahsediliyor. Bitmemiş bir zamandan bahsediliyor. Bitmemiş bir duygudan, bitmemiş bir aşktan, bitmemiş bir ilişkiden bahsediliyor. Bir bitmemiş bir aşk ve duygu olduğu zaman yeni bir ilişkiye başlayamayan Yengeç burcu erkeğinden bahsediliyor. Ne kadar bir ilişkide çok mutlu olsa da, çok böyle her şey güllük gülistan, her şey yolunda gitse de hani böyle, e, eskiye dair anılar ge-, olduğunda ya da, e, kadın arkadaşınızda, eşinizde, e, herhangi bir olumsuz bir enerji aldığınızda çok güzel bir aşkın yaşandığı o temiz duygulara size yüklenen o kadın kim ise ona doğru gitmek, yalnızlığı seçmek, melankolik takılmak, hayatınızda her şey çok olumlu gitse bile aşk hayatınızda olumsuz giden durumlar sizin hayatınızda, e, tam böyle taşların yerine oturama, oturtulamadığı bir, e, zamana dönüştürülüyor. Ve bu, bu yüzden mutsuz olduğunuz dakikalarda eşinizle, sevgilinizle, partnerinizle hep böyle bir bahane uydurup, e, ilişkiden kopmak, uzaklaşmak, e, kendinizi aramak, sevgiyi aramak, doğayı keşfetmek vesaire. E, bununla ilgili bir duygu yüklenmeleri var bu hafta. Her şey çok güzel gitse bile ben mutsuzum diyerek belki de çok mu ilgi istiyorsunuz? Çok mu böyle hani herkesin ilgisi sizin üzerinizde olsun, herkes işte sizi merak etsin, arasın. Ee, tam böyle her şey çok güzel giderken eşiniz, sevgiliniz, çocuğunuz varsa merak etsinler, sizi arasınlar falan böyle kendinizi gece. Belki bu sizin, e, politikanızdır, aşk politikanızdır, bunu bilemeyeceğim. yirmi Mayıs doğum günü ise Boğa burcunun yayınını yaptım. Şu an, e, yüklemesi yapılıyor. Oradan dinleyebilirsin. Ama barışıyorsunuz. Siz bu giden ilişkide artık, e, barışıyorsunuz. O uzlaşamadığınız, küstüğünüz, ayrıldığınız, mutsuz olduğunuz ve sizin gitmenize, hanımefendinin gitmesine sebebiyet veren olay neyse o olayı çözüyorsunuz bu hafta. Bu hafta artık diyorsunuz ki tamam, senin dediğin gibi olsun, e, veya yeni bir ilişkiye başlıyorsunuz. Bu ilişkide, e, Adını koymaktan ziyade hayallerinizi gerçekleştirmek hususunda bir durumunuz var. Bir mekana gitmek, bir, e, restoranta gitmek, bir eğlence yerine gitmek, bir tatile gitmek ve bu tatilde eşinizi, e, ya da partnerinizi, sevgilinizi götürerek, e, fantezinizi yaşamak üzere enerjiniz harekete geçmiş. Ya öyle bir durum almış ki bir el sıkışmak var, bir anlaşma var ve bu anlaşmada, e, bir iş bağlantısından bahsediliyor. Bir iş bağlantısının uzak bir yolda oluşu ya da uzun saatler çalışma durumu oluşu veya hayatınızdaki bu meslek yaşantısı neyse bununla ilgili özel kararlar ve durumların alınmasından dolayı siz, e, işinizde başarıyı sağlamak için ilişkinizden kopuyorsunuz. Gidiyorsunuz. Öyle net kartlar açılıyor ki şu an önümde. Yani, e, üç tane kupa kartım var ve bir tane kılıç kraliçesi var. Alınmış bir karar doğrultusunda mesleki başarının gelmesi hususunda önemli bir girişim var. İstediğiniz bir meslek grubuna girişinizden bahsediliyor. Bu hafta işe başlıyorsunuz bu arada. Bu hafta, e, tatil programı bitmiş ise tatilden dönüş bir, e, mesleğinize geri dönüşünüz. E, Eylül ayının gelmesiyle birlikte Eylül ayının ikinci haftasında, e, istediğiniz, haber beklediğiniz ve belki de, e, zamanının artık evrakların tamamlamasıyla birlikte, e, yeni bir sektörde, yeni bir işe başlamanız ya da bulunmuş olduğunuz sektörde, e, sorumluluğunuz neyse o sorumluluğunuzun başına geçiyorsunuz sevgili Yengeç Burcu erkeği. Güzel de paralar kazanıyorsunuz. Zaten sevdiğiniz ve istediğiniz bir meslek olduğu için zorluk çekmiyorsunuz. Hani böyle bir yaz aşkı olur ya, öyle yazın iki ay, bir ay yaşanır. Ondan sonra sen yoluna, ben yoluma. Öyle bir ilişkiden bahsediyor aslında birazcık. Ee, hedefler ve olması gerekenler, e, almak istedikleriniz, projelendirdikleriniz ve mecburen çalışmak zorunda olduğunuz bir hayat. Ve bu hayatta, e, para olmadan aşk olmuyor. O yüzden sevgili Yengeç Burcu erkeği para kazanmak, hedefine, e, doğru adım atmış ve bununla ilgili özel bir durumda aşılmış, başlanıyor.
Aile ve akraba genelinde geçmişe dair aşılmamış bazı problemlerden bahsediliyor. Geçmiş yaşantılarında gerçekten arazi bütünlüğü, toprak, e, paylaşımları, e, miraslar, e, antika değerindeki eski eşyalar vesaire. Akrabalar arasında gerçekten bunlar hani o senin bu benim, o senin bu benim derken birbirinizde artık şey, e, sen haklısın, ben haklıyım, o haklı, bu haklı. Yani öyle bir durumu almış ki ortalık. Babaanneniz arıyor, babaannenize hak veriyorsunuz. Halanız arıyor, halanıza hak veriyorsunuz. İşte ama hak veriyorsunuz derken işte sohbet hak, esnasında kimsenin kalbini kırmadan herkese dertleşip sohbet edip aslında bir hakimmiş, bir avukatmış görevi görüyorsunuz. Akrabalarınız size dert yanmayı, size bir problemle paylaşmayı, geçmişten bu zamana gelen bir durumu size anlatmayı çok seviyorlar. Ya da bilgi sahibi olmanızı istiyorlar. Hani yarın öbür gün ölüm var, kalım var. Sizin de bu konularla ilgili bilgi sahibi olmanızı istiyorlar. Um, Eylül ayının ikinci haftasında akrabalarınızla ilgili olan kısımda bir e, işe başladığınız için hayatınızın renklendiğini, şekillendiğini, işte bir meslekle uğraştığınızı, hayatınızın döngüsünün devam ettiğini ve bu döngüde e, seyahatlerinizin olduğunu, yola çıktığınızı vesaire bunlarla ilgili hoş sohbet içerisinde bulunacaksınız. Artık geçmiş zamanla değil, şimdiki ve gelecek zamanla ilgili sohbetler e, ailenizde daha yatkın bir felsefeye dönüşüyor. Projeler değil, yalnızca olan, yaşanan durumlar. Yani onlar hala geçmişe dair bazı davalarını kapatamamış ama siz artık yeni enerjide olduğunuz için bunlarla ilgili işte işimdeyim, uğraşıyorum, mutluyuz, huzurluyuz vesaire deyip hani böyle geçiştirmek durumları. Onlar yine size anlatacaklar, işte diyecekler böyle olmuş, şöyle olmuş, işte mahkeme şöyle olmuş falan vesaire. Siz o kadar aktif, enerjik ve hayat dolu bir haftasın, haftaya girmişsiniz ki e, heyecanlısınız, e, etrafınızdaki olan enerjilerden besleniyorsunuz ve bu beslenmeden dolayı kaynaklanan e, bazılarında yorgunluk olur, böyle eli ayağı tutmaz, düşer ama siz şeysiniz, gayet dinç, kendine güvenen, e, Enerjik ve hayat dolu, kıpır kıpırsınız. Bu yüzden, eee, başarıyı sağlamak istiyorsunuz. Çünkü bildiğiniz ve sevdiğiniz bir iş olduğu için aklınızda soru işareti yok ki tedirgin ve çekingen davranasınız. Güzel bir hafta. Ne güzel değil mi? Böyle masal gibi anlattım. Böyle bir bu haftanın sevgili Yengeç Burcu erkekleri. Koç burcu sevgi hayatı burçlarıyla. Evet. Yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bu videonun altına bir beğeni isterim. Çok teşekkür ederim. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Eylül ayının üçüncü haftasında görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.